Şöyle siz şuraya, Burhanettin Hocam şuraya, abim de şuraya geçerse
Tamam olur.
Aslında şuraya da yazı yazırsan şu tarafına değil mi?
üçünüzü birlikte şuradan
Sadece okudum yok.
Tamam olur.
şöyle.
Burada kaç kişi var? Mezarda kaç kişi var?
Altı veya yedi kişi herhalde.
Altı yedi kişi.
Yedi kişi. Şurada yazıyor zaten öbürlerinin isimleri.
Dört. Daha fazla herhalde Ali sen ya. Dört tane, dört tane şu tarafta gibi saydım ben.
Üç, altı, yedi. Dört mü?
Bir de bu beş. Üç de oradası sekiz.
Evet, ben İbrahim Demirezen, Hacı Sadık Yeşiltaş'ın damadı olurum. Ondan çok hikayeler, gerçek olan yaşantılarını çok duyduk. on iki sene askerliği var. Balkan Savaşları'ndan başlıyor. Kaliçya'ya kadar gidiyor. Kaliçya'da bir Rus kurşunu belinden bel kemiğine saplanıyor, omuriliğe. O içine giriyor. Oradan sonra onu oraya çıkaralım, yerine protez takalım diyorlar. Sonra bir Alman hemşire sakın ha sakat olursun diyor. Oradan sonra o kurşun orada kalıyor. Zamanla oradan çıkıyor, tabi uyluk şeyine, etine ta oraya kadar indi, kalçaya kadar. O şimdi altmış dört yönde Turhan Feyzioğlu gelmişti, ona söyledik. O da sigorta hastanesinde Kayseri'de aldıralım dedi. Emin Hisarcıklıoğlu'na gittik. Hisarcıklıoğlu kurşunu kalçadan çıkardı. Tam altmış dörtte. Bu Galiçya'da alınan Balkan Savaşları'nda. O Viyana'ya kadar gitmiş.
Ya şu elli sene sonra.
Şehzade Abdurrahim Efendi varmış. O da onun komutanı. Bu da topçu başçavuşu. Çavuşu. Oradan sonra <clears throat> bir ara her nasılsa işte, Abdurrahim Efendi muhabir şey diyor, zorla sen izine gideceksin diyor. Zannettiğime göre annesi babası şey hanımı vefat etmiş. Israr ediyor, yok gitmem, yok gideceksin diyor, geliyor. Oradan sonra babası bunu asker kaçağı diye şikayet ediyor. Oradan sonra geliyor, <clears throat> şubeye çağırıyorlar. Şubede Abdurrahim Efendi'nin verdiği belgeyi, izin belgesini gösterince hemen şube komutanı alıyor belgeyi birkaç defa hani öpüyor, alnına koyuyor, öpüyor, alnına koyuyor, öpüyor, alnına koyuyor. Sonra tamam sen serbestsin, size biz karışamayız diyorlar. Oradan sonra tekrar bir gün sonra tekrar dönüyor, askere gidiyor.
Oradan sonra o gidiş. Bir daha gelme yok. Oradan sonra Çanakkale Savaşları başlıyor. Çanakkale'de yine topçu çavuşu. To <clears throat> Oradan sonra bir diyor, bir de baktık diyor, Bünyan çocuğu geldi, Bünyan şey, askerleri. Sayardı, on on beş kişi sayardı. Onlara diyor geldi hemen bir yemek verdik. Karınlarını doyurduk. Hadi sizi sizi size Allah'a cepheye sürdük. Çoğu orada şehit oldu der. Sonra Kumkale'de denizden ateş etmişler. Oradaki topları susturdular diyor. Orada Çanakkale Savaşı'ndan sonra da işte Kurtuluş Savaşı'na başlıyorlar. Ee, İnönü Savaşları başlıyor. İnönü Savaşları'nda da <clears throat> bir gün diyor baktım, ses seda yok diyor. Ee, Mehmet, Cadoğlu'nun Mehmet asker, o da askermiş orada. Mehmet dedim, arabayı koş da şöyle bir dolan hele dedim diyor. Arabayı koşturdum, dolandı. Sadık Çavuş, düşman geriye çekilmiş. Tepenin arkasında yoklar dedim diyor. O arada bir de İsmet Paşa görmüş, gelmiş. Çavuş, bu kim, o neydi o gelen filan deyince, Paşa Hazretleri dedim diyor, düşman geri çekilmiş. Yok, geriye çekilmiş dedi diyor. Oradan sonra işte İnönü Savaşları başlıyor. İnönü Savaşlarından sonra <clears throat> geçiyor yirmi altı Ağustos'a. Şey, Çanak, Sakarya'da Sakarya Nehri'nden şey aktı verdi. Kan aktı. Orada çok şiddetli çatışmalara girmiş. Oradan sonra e, bir kardeşi varmış Mustafa Çavuş. Onunla birkaç defa görüyor cephede. Birinde vardım diyor. Mustafa Mustafa yok nerede? Ya bir de baktık diyor birkaç nefer almış üstüne. Düşman şeyinden e, incir, üzüm çuvallarından yükletmiş, erlerin üstüne getirmiş. Komaz komutan diyor ki Mustafa niye böyle diyorsun yavrum, kaç oldu bu ettiğin bir başına şey gelir, bela gelir filan. Oradan sonra <clears throat> Mustafa diyor bir daha göremedim. Fakat onu şöyle e, tahmin ediyordu. Halep vapuruyla İstanbul'a şey gidiyor. iki yüz tane yaralı gidiyor. Yaralı giderken İngiliz denizaltısı çıkıyor, birden bombalıyor, orada iki yüz asker de gemide şehit oluyor. Zannedersem derdi Mustafa orada şehit oldu. Oradan sonra işte İzmir'e girişleri çok müthiş.
Ağustos yirmi altı Ağustos'ta <clears throat> bir hücum başladı, bir top ateşi başlattık diyor aniden. Oradan sonra makasçılar hemen telleri kesti. Yunanistan'ın askerlerinin üstüne yürüdük. Orada mekanizmaları bile diyor topların ateşleyemeden kalmış Yunan askerlerinin. O kadar şiddetli hücum etmişler. Bozguna uğrattık diyor. Oradan sürerken çok Alaşehir'deydi herhalde. Alaşehir'e kadar bir eve dol, camiye doldurmuşlar halkı.
Camiye camiye.
Yunanlar kaçarken çok da zulmetmişler. O arada kapıya da taş filan kaymışlar böyle. Vermişler ateşi. Yanıyordu, yetiştik. Paşalar da geldi diyor. Taşları hemen kurtardık, attık. <clears throat> İçeridekileri kurtardık, çıktılar içeriden. Allah Allah, sizi kim gönderdi, kimsiniz siz? Allah mı gönderdi sizi? Ağlamaya başladılar diyor. Oradan sonra şeyde de Haymana'da da çok kötü şeylerle karşılaşmış. Yunanların Türk kızlarına, hanımlarına ettikleri eziyetleri e, neler gördüğünü anlatırdı. Ona da çok sinirleri ağlanırdı. Yani hiddetlenirdi ki hemen yine savaşa gidip boğazlayacak sanki. Şeyde yetmiş dört Kıbrıs, Kıbrıs hareketinde ben de gideyim, ben de gitsem dedi. Bu dedi ki Hatice, sen ne yapacaksın baba? Hiç olmasa şey bir ekmek pişiririm askerlere. Öyle de heyecanlanırdı. İşte <clears throat> İzmir'e girişi de çok muhteşem. Orada girerken bir tanesi diyor ki efendi diyor, şu diyor beni öldürecekti diyor. Bir tane Rum'u. Oradan sonra ona diyor bir süngü sapladım diyor. Adam ızvanduk gibi boğazımı bir sıktı. Orada seyrediyor, gelip kurtarmıyor diyor. Uğraşırken uğraşırken oradan sonra kendimi kurtardım. İki tane daha süngü vurdum. Devirdim. Oradan sonra Ermeni mahallesiymiş. Tüm ateşin içinde kaldık dedi. Bir tanesi de el bombası attı. Şarapneller şöyle gider diyor. Hemen ağzüstü yaptık. Ateşin altında kaldık. Köşede saklanmıştık. Bir polis de geç kalk bizi aldı, kurtardı diyor. Oradan sonra da İzmir'e girerken <clears throat> çok şeyler görmüş. Hatta bir tane nefer geliyordu diyor. Arabaya bin, top arabalarından gelirken arabaya bin dedik, binmedi. Oradan sonra ileride gelirken şey etmiş, başka birisi de böyle gelirken Yunanlar bunu çevirmiş. Bu zavallı nasıl şey ettiyse, sinirlendiyse askerin boğazına, Yunan askerinin boğazına dişini geçirmiş. Kurtardık diyor, hırıl hırıl ötüyor diyor, bırakmıyor da diyor. O kadar şiddetli savaşlar olmuş.
O başkasıydı üstüne.
Bir de İzmir'e girişinde bir de diyor İnönü geldi diyor. Çavuş bak asker geliyor, şeyler, siviller şeysin, e, caddeyi boşaltsınlar dedi diyor. Oradan sonra hadi bak dedik diyor.
Boşalttık. İzmir'e girdik. Oradan e, denize yani neredeyse kan aktı diyordu. Orada da birkaç tane süngüyle şey etmiş. Hele bir yere girmiş.
Bir yere girmiş ya, büyük bir yere girmiş. Cami gibi bir yere girmiş de bir perdenin altına girdiydim diyor.
Girmiş işte orada to, bomba varıyor deyince diyor böyle bir perdenin arkasına sekiz dokuz kişi saklanmış imiş.
He.
Onları diyor yanımda Çatlı Hacı İsmail var diyor.
He, çatla, çat.
Oradan sonra ne kadar sinirlendiyse hep hepsini devirmiş. İçeriye girmiş. Allah bilir diyor ikiye mi saplanıyor, üçe mi saplanıyor süngü. Onlardan çok süngülemiş. Oradan sonra arkadaşları bunu yeter gari gel. Kendini kaybetmiş neredeyse, almış çıkarmışlar. Öylece çok şeyler anlatırdı işte.
O zaman da şey takmışlar ya, götürmüşler de üstünün başından kanıyla götürmüşler.
Üstünü başı tüm kanlanmış da işte İnönü'de İzmir kasabı.
Madalya takmışlar ya.
Kasap derdi. Buraya İnönü elli yedi miydi? Malatya'ya giderken e, propaganda için. Otobüsle geldi, köprüdeydik. Bu da Hacı Sadan da yanımdaydı. Şöyle pencereden bakınca bunu gördü. Hemen içeri çağırdı. İçeri çağırdı, sarıldılar, öpüştüler. İlle şeye de götüreyim, Malatya'ya gitmedi. Sonra Ankara'ya iki üç defa gitti. Mevhibe'nin önünde demiş ki, paşam demiş, müsaade et de şu çavuşa bir tane sarılayım demiş. Oradan sonra <laughs> sarıldı diyor Mevhibe Hanım da. Böyle daha çok işte hatıraları aklımıza. <laughs>
Şu şey vardı ya anne, bir arkadaşı çantanın içine şey doldurmuş da kulaklarını kesmiş
Ben kestim teyzeden.
Ha avcında.
geçmiş. He, onu bir tane anlatırlar.
Avcını aç hele demiş.
Şimdi Aşık hocam bir de şey var.
Tamam. O
Onu da
Onu bir tane anlat,
zaman
sen anlat.
onu bir tane, onu bir tane anlatsın.
teyzemi alalım biz. Mikrofonu şöyle yapalım.
Onu bir tane anne de aklıma geldi de şimdi.
Şimdi hocam onları hatırlayamadım. Bir de anne.
Ona
Sen aklınızda senin iyi kalıyor.
Yok sen devam et.
Ben ne diyeyim şimdi?
Dört kişi kalmış mı
Ha he.
Benden konuş oraya.
topta?
Neredeymiş? İstikam mı derdi? Bir şey derdi.
Çanakkale'de işte top
Siperde miymiş onlar? kırk dört kişi.
Hani şey var ya, bir de topları geri getirmiş ya, kurtarmış.
topları var.
Asker ağlamış. Bizi bizi esir yaptı diyor.
Ha esir.
Esir.
Esir, esir olun demiş. Şimdi as şeyler çevirmiş.
Oraya. Oraya bak.
Lan oraya nereye bakayım?
Ya benden konuşuyor.
Piyade piyade geride çekilmiş, toplar ileride kalmış.
Aklımda yok ya. He. Paşa'ya işte telefon etmişler herhalde, etmiş babam. Ne olacak bu, çevirdiler bizi deyince teslim olun demiş.
Geride çek
Asker ağlamaya başladı diyor. Bizi teslim etme, biz ölü, burada ölek demişler. Bizi teslim et, etme tek demiş. Orada derdi kırk dört kişiydik.
yok o
Dört, o, o muydu?
O değil.
değil.
Yok o değil.
O muydu?
A, arabalara koşmuşlar işte topa.
Ha ara. Onu bilemiyorum ki işte aklıma gelmiyor benim.
O zaman bir şöyle yapak.
Ya tamam.
Anne.
Alisa sen anlat oğlum.
Siz ne oluyorsunuz?
Onlara laf yetişmesen oraya bakıldı yetişir.
Baksam ne olur, ne diyeyim ben?
Teyzem ben en son alayım o zaman.
Aklımda bir şey yok.
He, onu sen Ali sen, sen anlat.
Aklıma geleni anlatıyordum ama şimdi yok.
Sen geç babamın yanına.
Ne?
He?
İsmim Ali İhsan Demirezen. Sadık Yeşiltaş'ın torunuyum. Dedem rahmetli ya, ben de çok heyecanlanıyorum. Mesela. Anlatırken kendinden geçer. Mesela o Haymana'da babam anlattığı, açıklamadı. Kadınların, çocukların kafasını kesip tuvaletin deliğine koymuş. Ondan kafası bozulmuş yani. Onu görünce dedem kendini kaybetmiş. Gerisini oradan sonra zaten kendi de çok hatırlayamıyordu. Ama o kendinden ne kadar Yunan, ne kadar gavur askeri olduysa, önüne geldiyse öldürmüş yani. Bayağı bir kasaplık yapmış. Onları görünce kendine, kendini kaybetmiş. Bir de askerde de çok aç bir yere geldik diyor. Asker çok acıkmış. Neredeyse diyor hatta iki nefer bir hayvan merkep kulağını bulmuşlar. Onu birbirine şey, kemiriyorlar diyor. Çarıklarını yediler diyor. Açlıkla diyor. Çarıklarını yediler. O kadar aç asker kalmış yani. Oradan sonra bir şeyinde de Çanakkale Savaşı'nda şeyin düşmanın diyor şeyin altında kaldık diyor. Ateş altında. kırk dört kişilik topun başında derdi. dört kişi kaldık. kırk kişi orada şehit oldu derdi.
Hmm.
Ayrı bir şekilde işte düşmanın içinde kalınca işte komutan siz kendinizi şey yapmayın, teslim olun, şey ölmeyin demiş. Askerde işte erlerde ağlayınca toplar toplar derdi, hayvanlara koştuk. Karanlıkta oradan buradan derken aşağıdan dereden çıktık geldik. Komutan da bunu görünce işte oradan zaten bir madalya takmışlar. Askeri şey zayiye vermeden, topu da zayiat vermeden çıktık, çıkıp geldiği için. Bir de kişiler ordusu derdi, o Çanakkale taarruzda orada ufak çalılıklar varmış. İşte bir ateşe başlamışlar bunlar toplarla. kırk tane topla diyor. Ateşe başladık derdi. Sabaha kadar ateş devam etti diyordu. Devris günü işte komutan gelmiş. Gel Sadık Çavuş, marifetinize bir görün, gelin demiş. Biz aldı götürdü diyor. O çalılık yangınlarında diyor, ayak ayak basacak yer bulamadık diyor. E, düşman askerinin ölüsünden derdi. Yanmış, top mermisinden parçalanmış, yanmış. Orada işte geri püskürttük derdi düşman askerine.
Bana bir şey oluyor, aman topu ateş.
Diyor, dirsekten çıkıyor. Sabaha kadar kolu şişiyor, simsiyah oluyor kolu. Ondan sonra doktorlar geliyor, hastaneye alıyorlar babamı.
Tas doktorlar demişler ki bu kol kesilmeyince olmaz, kangren olmuş demişler. Dışarıya gitmişler doktorlar, dört beş tane doktor. Bunu nidek nidek diye. Hemen Alman kızları da orada hemşireymiş. Demişler ki aman hacı demişler, Hacı Sadık demişler. Sakın kolunu kestirme demişler. Sana, sana demişler aylık bağlar hükümet demişler. Kolunu kesersek demişler. Bu da istememiş, reddetmiş. Ben kolumu niye kestirmek, öleceksem böyle öleyim demiş. Ondan sonra kolunu kestirmemiş. Gidiyorlar, geliyorlar, ille kesecek, ille kesecek. Kaç kere, dört beş kere gelmişler. Kestirmem demiş. Öleceksem ölürüm demiş, kestirmemiş. İki kere diyor makası attılar şuradan diyor. Üçüncüye bayılmışsın diyor. Kolunu yarmışlar dirseğe kadar, şurada dirseğine kadar. Ondan sonra açmışlar, gemiyi kazımışlar, şey etmişler, babam baygın. Ertesi güne kadar baygın kalmış öyle. Gelmişler, ayıktırmışlar, nasıl ayıktırdılarsa. Maşallah, maşallah demişler işte, siyahlığı gitmiş kolunun. Ondan sonra tekrar pansuman yapmışlar, maşallah, maşallah demiş doktorlar. Bu da demiş ki, maşallah diyorsa o da ne kolum ne yapayım, bir tane bana gösterin demiş. Bir de diyor baktım ki diyor gemik görünüyor. Bembeyaz gemiyi kazımışlar ki gemik görünüyor. Buna maşallah diyorsunuz demiş. Maşallah siyahlığı gitmiş, ta kolunu omuzdan keseceydik demiş. Kesmedik gayrı demişler. İşte kaç gün pansuman yaptılarsa gene orada iyi olmuş. Gene cepheye dönmüş. Hiç öyle gelip de buralarda şey etmemiş hiç. Vatan memleketine gelmemiş. Git demişler. Seni te şeydek, teptilava, teptilava dediler o zaman. Teptilava gönderek demişler. Ben de gelmedim derdi. Gene cepheye döndüm derdi. Çok fedakardı babam. Çok çok fedakar, fedakarlık yaptı.
Bir de şu Mersin'den
O kadar şeye yemek, ekmek pişirmiş fırında.
Doşu dolu dostu.
Hamur yoğurtturmuş askerlere, ekmek pişirmiş, aç kalmasınlar diye. O zaman hastalanmış işte. Üç ay hastanede yatmış. Onu derdi.
Benim kamera.
Anlatsana.
Bütün tepeye diyor soba borularını Çanakkale'nin o Arıburnu'na döşemişler şeyleri, soba borularını. Bir tane topuna sağa kaydırıyorlar, sola kaydırıyorlar. Binlerce, yani zannediyorlar ki yüzlerce binlerce şey var, top var.
Allah Allah. Bak ben ilk defa duydum bunu.
Queen Elizabeth'i batırdığını, dumanı diyor bacadan diyor, tık tık diyor içine diyor. Queen Elizabeth battı diyor.
Top mermisi bacadan.
Kardeşim diyor Mustafa diyor Çanakkale'de diyor, orada diyor Cokbayır'da diyor. Hücum emri verdiğinde diyor, baktım Mustafa arkamda diyor. Bunlar bizzat kendi Sadık dedem anlattı. Mustafa'm diyor arkada düştü diyor. Ondan sonra yaralanmış diyor.
Şeyden diyor, gemiyle diyor, Sahra Hastanesi'ne götürürlerken diyor bir tekneyle diyor, İngiliz diyor, batırıyor diyor. Mustafa ne tarihte var, ne şeyde var, kayıtta var.
Burada ismi yok hocam bakın.
Genelkurmay'da varsa bulunursa bulunur.
Buradaki yazılanlar
Şehit oldu diyor Çanakkale'de. Orada şehit kaldı diyor. Benim adım, babamın adı Mustafa, benim adımı da Mustafa koydular. O Mustafa dedemden kalma yani. Çanakkale'de şehit.
Evet.
Mustafa bitmiyor bizde. Dedem.
Şeye diyor, şey yaptık diyor, gayrı onlar diyor çekilecek diyor.
Doktor abi vardı.
İlk evvela diyor ben diyor oranın diyor seni bir yap, yakan diyor benim diyor.
Bir de ben
Yaktılar o şeyi.
Ha, şu resmi de var. Şeyde, onu biliyor musun?
ha onu, onu biliyorum.
Evet.
O bizde de var.
He. Elma var önünde bahçede.
Evet. Evet.
He he bizde de var.
Evet.
Evet.
Sizi dinliyoruz.
Ee,
He.
orada onları suya döktüler ha.
İzmir'de.
Oraya diyor e, ilk evvela diyor ben diyor orayı diyor ben yaktım diyor. Yani o şeyde diyor.
He bir el bombası atmışlar. Yanında yuvarlanmış gitmiş duvarın dibinde patlayınca yanmaya başlamışlar.
He. Evet.
Evet.
Beni diyor buraya öldüreceğiz diyor. E, iki tane üç tane diyor geldiler diyor.
Rum şeyler.
O diyor yanımdaki diyor beni diyor şey yaptı diyor. Kurtardı diyor yani. Beni diyor öldü diye diyor bıraktılar diyor. E, şeye diyor yatırdılar diyor hastaneye diyor. Orada diyor şey geldi diyor.
Hemşire mi?
He?
Hemşire mi?
Polis, polis.
Yok yok e, e, Başbakanı diye zamanında.
İsmet Paşa, İsmet Paşa.
Ha, o diyor geldi diyor. Dedi ki diyor üç günün içinde bunu e, taburcu ederseniz dedim yoksa sizi öldürürüm dedi diyor. Bu bana lazım dedi diyor. Bana lazım dedi diyor. O olmayınca bu olmuyor dedi diyor.
Evet. Evet.
Evet. Yani
Peki e, Sadık Çavuş ne zaman vefat etti hatırlıyor musunuz?
şeyde e, şeye, şey, şey girdiler ha bizimkiler.
yetmiş dört mü?
Ha, da e, sahaydı.
yetmiş dörtte sağydı.
Evet, orada e, oraya gittiklerinde dedi ki bana dedi bir iyi şey verin dedi. Buradan dedi orayı e, hep şey yapayım dedi. Şimdiki şeyleri yani.
Evet.
İyi bir
Neredeyse Kıbrıs Harekatı'na bile gideceğimiş yani o yaşta.
he he
Kıbrıs Harekatı'na.
doksan yaşında.
he
<laughs>
doksan yaşında Kıbrıs Harekatı'na
he he he.
Evet, doksan, doksan.
gidiyor.
İbrahim Bey, torunun bir tamam adını söyle.
Bunlar yayınlanacak mı hocam yoksa şey mi? Nerede yayınlanacak?
Televizyona mı çıkacak?
Dünya otuz sekiz Haber, Dünya Medya, Kayseri Medya, Dünyanlılar.
Hmm.
Benim Facebook'um yok da Pakize'den takip ediyorum.
Dünyanlı.
Başlıyoruz.
<laughs>
Ee, son baştan başlayacağım.
Evet, evet.
Şuradan başlayacağım.
Tamam, tamam.
Evet, açılıyor.
Amca kimler?
Hı hı.
Bağlanması biraz zaman alıyor da.
Tabii tabii bekleriz, sorun değil.
Tamam. Bağlandı. Aha. Şimdi şuradan şöyle şu ayarlarını da yapalım. Şunu bin yapalım. beş yüz, üç bin iki yüz.
Hı?
Tamam.
Adını soyadını söyle.
Şimdi şöyle şuradan şöyle genel bir görüntü alayım ben.
Soyadım söyleyeceğim yani.
Evet. Yavuz Selim Demirezen, İbrahim Demirezen'in torunu.
Öyle kalın, çekiyorum.
İsmim Necmettin Şenyüz. İbrahim Demirezen ve Hatice Demirezen'in damadıyım.
İbrahim Demirezen, Hacı Sadık Yeşiltaş'ın damadıyım.
Yavuz Selim Demirezen, İbrahim İbrahim Demirezen torunu.
Demirezen'in torunu. Ali İhsan Demirezen, İbrahim Demirezen'in oğlu, Sadık Yeşiltaş'ın da torunu.
Ya, niye amca, amcam olur demedim.
Sadık Yeşiltaş'ın kızıyım. Hatice Demirezen.
He? Amcamız olurdu.
Pakize Şenyüz, e, Sadık Yeşiltaş'ın torunu, Hatice Demirezen'in de kızıyım.